Millet günaydın. Ne haber? Kamera yok <clears throat> biliyorsunuz. Birkaç güne kadar da olmayacak gibi, bilmiyorum. Ayarlamaya çalışıyorum ama beklemekten başka şansımız yok biliyorsunuz. Ama dün kamerasız güzel bir sohbet muhabbet yayını yaptık. Güzeldi, keyifliydi. Hani beklemiyordum izleyeceğinizi. Çünkü hani sözde kamera yok. Oraya millet bunun için geliyor ama bayağı gelen oldu. Yeni aboneler bile geldi. Hani beklemediğim bir şekilde. Güzel oldu. Yeni aboneler yüzümü gördü mü bilmiyorum. Aha bak. Böyle bir çirkinim. Oldukça yaratıkımsı <laughs> bir şeyim. Ama durum bu. Akşam yine belki yapmaya çalışırım bir sohbet muhabbet yayını. Ama kamerayı ayarlayabilseydim ya. Tepki videolarını kamera olmadan yapamayız. Şunu izle bunu izle diyorlar da onlar kamera olmadan yapılmaz. Kamerayı bir ayarlayalım, buluşuruz.